Evrenin yaklaşık %27'si karanlık maddeden oluşuyor. Geri kalan %68 ise karanlık enerji. Yani bizim görebildiğimiz her şey yıldızlar, gezegenler, galaksiler. Sadece %5. Peki karanlık madde nedir? Aslında bilmiyoruz. Ancak etkilerini gözlemleyebiliyoruz. Galaksilerin dönüş hızlarında, kütle çekim lensi dediğimiz ışık bükülmelerinde ve evrenin büyük ölçekli yapısında. Karanlık madde, ışıkla etkileşime girmez. Yani ne soğurur, ne yansıtır, ne de yayar. Ama kütlesi vardır. Ve kütle, kütle çekim yaratır. Bu yüzden galaksilerin neden dağılmadan bir arada kaldığını anlamamıza yardım eder. Eğer sadece görülebilir madde olsaydı, galaksiler çoktan parçalanmış olurdu. Peki karanlık madde ne olabilir? Bilim insanları birkaç aday üzerinde çalışıyor, derler. Steril nötrinolar, ancak bugüne kadar hiçbir deney bu parçacıkları doğrudan gözlemleyemedi. Belki de karanlık madde tamamen yeni bir fizik anlayışının anahtarıdır. Karanlık maddeyi bulmak için yerin altına laboratuvarlar kuruyoruz. Bazen uzaya teleskoplar gönderiyoruz. Ve büyük hadron çarpıştırıcısı gibi devasa makinelerle mikroskobik evrenin kapılarını aralıyoruz. Ama cevaba hala ulaşamadık. Bu, modern fiziğin en büyük gizemlerinden biri. 5. Ya başka bir şeyse? 4. 10 ya. Karanlık madde yoksa? Bazı teorisyenler diyor ki, belki de kütle çekim yasaları yanlış. MOMD gibi alternatif teoriler, karanlık maddeyi açıklamak yerine fiziği yeniden yazmayı öneriyor. Ama şu an için karanlık madde varsayımı en güçlü açıklama olarak kalıyor. Karanlık madde belki de evrenin gölgesidir. Onu göremeyiz ama izlerini her yerde hissederiz. Belki bir gün onu anlayacağız. Ve o gün geldiğinde evrene bakışımız sonsuza dek değişecek. Sizce karanlık madde nedir? Yorumlara yazın ve bu bilinmezlik dolu yolculukta bizimle kalın. Abone olmayı unutmayın. Çünkü evrenin sırları burada çözülüyor.